Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 28 Nisan 2025 Pazartesi. Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki büyükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, katıl üyeliğimiz açıldı. Katıl üyemiz az. Kanalımıza katıl üyeliği olanlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Katıl üyesi olursanız, bizleri ayrıyetten desteklerseniz çok memnun olurum. Desteklerinize ihtiyacımız var. Elimizden geldiği kadar çekimlerimize devam ediyoruz. Hava oldukça soğuk. Normalde açık gibi gözüküyor ama gerçekten soğuk bir hava var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
Valla şöyle 160 bin lira diyorlar.
160 bin lira diyorlar.
Kızarlı.
Dişi buzağılı. Süt durumu nasıl?
Hı?
Süt durumu
Valla 20 kiloya günlük sabah akşam garanti.
20 kiloya muhayyer diyorlar. 160 bin lira istiyorlar.
Evet.
Buzağısı da dişi buzağı.
Dişi. Şurada yine bızağlayacak. 45 günü var. Ona da 125 bin lira diyoruz.
Buna 160 bin lira. Bunun da 20 günü varmış buzağlamasına.
Yok, 45 bin.
45 günü var.
125 bin lira.
125 bin lira. Bu kaçıncı buzağısı bunun?
Onun
160 bin dediğimizin
bu üçüncü de bızağısı, bunun da üçüncü.
üçüncü buzağısı 160 bin lira.
Bu da üçüncü, bu da üçüncü olacak.
Bu da 125 bin lira diyorlar. Üçüncü olacak.
Evet.
Düve, inek.
O bizim değil, onu bilmiyor sahibi.
Bu ikisi mi var senin?
Ha.
Şu inek için telefon numarası paylaşmak ister misin?
Vallahi arkadaşın o inek. Şunlar bizim yine şu kurbanlık düveler.
Kurbanlık düveler
Bunlara da 110'ar kağıt diyorlar.
110'ar bin lira. Kapaklı mı bunlar abi?
Hep kapaklı.
Ham düve.
Ham diyor bak hiç doğurmamış. Burada da oraya o siyahlar da bizim.
Ham düve 110'ar bin lira diyoruz. Satış yaptık mı peki?
Bir tane şurada vardı bir inek. 97 bin liraya sattık.
97 bin liraya.
O da kurbana gitti.
O da kurbana. Düveler şu an için satış olmadı.
Olmadı. İşte müşteri bekliyor.
110'ar bin lira istiyoruz. Müşteri bekliyoruz diyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim abicim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben de teşekkür ederim.
2, 4, 6 tane, 7 tane mi düve?
Allah razı olsun. 4, 6, 7 tane düve var şimdi.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz düveler için?
Evet. Sen
110'ar bin lira diyorlar değerli takipçilerimiz. Ham düve.
Bunların devamı da var.
Devamı da var. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
553
553 368 74 25.
74 25.
Erdemli.
Evet, ham düve düvelere 110'ar bin lira diyorlar.
Dur bu adama dur.
Param gölü gelmez.
Dayım Kastamonulu herhalde.
Bunda sıkıntı yok.
Kastamonuluydu da ben sana kurbanlık düve verdim ya ben onu.
Evet. Baba dostu.
Ha,
Baba dostu, baba dostu bu.
Hangileri yapıyor?
Şu ikisini.
Kaç oldu bu? 160 liraya, 180 liraya hayırlı uğurlu olsun. Al getir. Şuna bırak.
Bak Erol abi.
bu ikisine
Bir şey uygun yapalım abi.
Yaparım iki tarafa da
kapaklı kurbanlık düve, ikisine pazarlık yapıyorlar.
Senin aklın 170, 170 çok lan abi.
170'e hiç çok değil. 170'e herkes alıyor. O da alıyor, ben de alıyorum bu şu an.
170 çok lan abi.
Ben de alıyorum.
Bu adam ekmek yiyemedim abi.
Zarar diyor. Zarar diyor. Zarar değil, zarar.
Sen kaç olsun diyorsun abi.
190 al dedim ya.
Evet. Bu ikisine 190 istiyorlar. Alıcı da 160 veriyor.
Herkes alıyor. Sen de alıyorsun, ben de alıyorum. Onun hamını kaç alıyorlar?
Kapaklı kurbanlık düve, ham düve. Pazarlık olacak gibi ama
70 lira yapsan
YouTube.
70'e yok deme. 70'e sen de alıyorsun, ben de alıyorum da 70'e
Çorum Hayvan Pazarı Murat Gürgil.
Erol abi 70'imden alınca ben satamam.
Erol dayı 70 lira iki tarafa ödemem.
Yok. Ya hayır gördüm şu konuşma 80 lira ya Allah Allah.
Evet.
Niye işte? Sana bir şey ya var. Ya çıksa demem mi?
70 lira, 70 lira ödeme.
Yok yok.
70 lira.
Yok. Şöyle benden çık. Yok.
70'ten falan al diyorum.
75 alayım diyelim. Yok.
Erol dayı 70 lira eğer tamam işte ya.
80 liraya alayım. Madem öyle.
Bir tarafa hacı.
80 lira.
70 lira ya.
Evet, ikisine
85 liraya alayım. Herkes
en son 170 bin lira olacak gibi değerli takipçilerimiz. İkisi de kurbanlık kapaklı 170 bin lira olacak gibi. Ama tabii ki şu an için
Hacı ol olmaz onu bilmem.
selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sizin mi bunlar?
Yok benim değil.
Yok.
Lan kaça götüreceğim? Bir şey uğraşma. Ya neyse her sen al he.
Hacı dayı boşa uğraşıyorsunuz. 70 lira iki tarafa ya.
Evet, alıcı 160 veriyor. Sahibi de 175'e alayım da diyor. 170'e bitecek gibi bu ikisi.
Bir de öksürük.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, var mı hayvanımız? Yaş durumu nasıl bunun abi?
Ufak yaş.
Ufak. Fiyat ne istiyoruz? 125 istiyoruz. Yandakine?
Yandaki başkası.
Yandaki başkasının. Evet, bu tosuna 125 bin lira istiyorlar.
Vallahi abi.
Evet, 125 bin lira diyorlar. Selamünaleyküm, var mı hayvanımız?
Aleykümselam abi, işimiz var.
Eyvallah.
Düve.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Sağ ol abi, eyvallah, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, işiniz rast gelsin. Ne istiyoruz abi buna?
Abi buna 160 lira istiyoruz.
Buzağı erkek mi dişi mi?
Erkek abi.
Erkek buzağlı, şöyle buzağı, güzel buzağı. Kaçıncı buzağı abi? 160 bin lira istiyorlar gördüğümüz gibi.
Ne diyor buna, ne diyormuş?
160 diyorlarmış. Süt durumu nasıl?
İyi abi.
İyi. Süt durumu iyi diyorlar. 160 bin lira istiyorlar. Başka hayvanımız var mı?
Hadi çek ha.
Eyvallah, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Bir şey olursa ara müzik.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Var mı hayvanımız? 4 tane şu beyazlılar. Siyah beyaz. Hepsi erkek. Kaçar aylık bunlar abi? 2026'ya kurbanlık gibi.
Aynen.
Fiyatları nasıl?
85-90 arası.
85-90 arası Holstein erkek dana. 2026'ya kurbanlık 85-90 arası diyorlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Düve senin değil değil mi? Düve kiminmiş? Şarole düve var, sahibini göremedik değerli takipçilerimiz. Kolay gelsin kardeşim. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ ol dayı, sağ ol.
Kimin acaba bunlar?
Bunlar abi arkadaşım.
Benim değil abi.
Sen satış mı? Satış yok.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Sahiplerini bulamadığımız hayvanları çekim yapmıyoruz. Bizim değil dediler onlara da. Hayırlı işler, kolay gelsin. Düvelere ne istiyoruz abi?
25.
İkisine 125 istiyorlar. Birer yaşına yakın. Birer yaşında iki tane düve 125 bin lira diyorlar.
Mustafa.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Abi o ev malı.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Düveler kimin?
Benim.
Fiyatları nasıl abi?
270 istiyor abi.
Üçüne 270 istiyoruz. Yaş durumlar nasıl?
Şunun yaşı kurtarıyor. Şununki şüpheli.
Evet.
Şu kurtarmaz abi.
Simental kurtarmaz. Mantofonların birisi kurtarıyor, birisi kurtarmıyor. 270 bin lira diyoruz.
Evet abi.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, teşekkürler.
Evet Sadık abi. Bunlar senin herhalde.
Abi satıldı. Sadece şu kaldı benimki.
Dana kaldı.
Evet abi.
Danaya ne istiyoruz?
Abi buna 88 istiyor.
88.
Evet.
Yaş durumu?
Yaş durumu 14 aylık.
14 aylık 2026'ya kurbanlık 88 istiyorlar.
Aynen.
Simentalleri kaça verdik?
Simental erkekler 85 lira gitti. Şu 85'e gitti.
Bu 85'e gitti.
Evet.
Kaç aylık bu abi?
O da 8 aylık.
8 aylık simental erkek dana 85 bin liraya satılmış. Bu küçük olan?
Küçük olan bu 55 lira.
Bu 55 lira. Düve?
Düve de 50 lira.
O da 8 aylık falan herhalde.
Aynen, aynen abi.
O da 50 bin lira. Başka var mı?
Yok abi başka.
İşin rast gelsin. Teşekkür ediyorum.
Danan kaçtı.
Kolay gelsin.
Seni takip ediyoruz bak. Babamı da çek, babamı da.
Allah razı olsun.
Seni her hafta takip ediyoruz bak.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, yorum.
Sulova'dan geldik biz.
Hoş geldiniz. Beğeni ve yorumları bekliyorum inşallah.
Tamam.
İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Senin mi kardeşim bunlar? Hayırlı işler olsun.
Diriyorsun ayağını.
Aktana 140'a
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Var mı hayvanımız?
Var arkadaşım var.
Kolay gelsin abi. İşin rast gelsin. Tamam. Konuşmak istemedi. Yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm abiler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Yok abi.
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin. Var mı hayvanımız?
Damızlık düve.
Damızlık simental düve. Kaç aylık bu abi?
Bu yaşını geçti, 2 yaşına yaklaştı.
2 yaşına yanaştı. Fiyat ne diyoruz?
Buna 120 lira.
120 lira diyoruz. Tosun senin mi?
Yok.
Bu taraf? Evet, burada buzağı var.
Buzağı var.
Buzağı tek mi?
Teke.
Ne istiyoruz buna?
O 45 lira diyor.
45 bin lira diyoruz. Dişi buzağı, simental. Düvemiz var burada.
Dana var, düve var.
Düveye ne istiyoruz?
Düve 115 lira bu da.
115. Yaş durumu?
Yaş durumu buradaki yaşlı geldi.
2 yaşında 115. Danaya ne diyoruz?
Danaya 140 lira diyor.
Danaya 140 bin lira diyoruz. Dana kurban oluyor mu? Kurban oluyor mu?
Oluyor.
Kurban oluyor. 140 bin lira diyorlar. Yaklaşık olarak bu kaç kilodur canlı?
Canlı 500 kilo geldi bana.
Canlı 500 kilo gelir diyorlar. 140 bin lira diyorlar. Eyvallah abim, işin rast gelsin.
Sen nasıl 70 diyorsun?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Sağ ol Murat abi.
İşin rast gelsin abi. Boş mu bu, kısır mı?
Boş kurban.
Kurbanlık. Fiyat ne diyoruz abi?
78 diyeyim abi.
78 diyoruz kurbanlık. Bir buzağı yapmıştır herhalde bu.
Yapmamış da 60.
Yapmamış, buzağı yatmış. 78 diyoruz. Pazarlığı da var. Değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz düve.
Ben sana vereyim diye uğraşıyorum da sen aşağı veriyorsun.
Ne dedin abi?
73'e vermedim, sen 70 veriyorsun abi. Canını yediğim. Veremem.
Evet, 78 bin lira diyorlar buna.
Geçen aldım iyi.
İneğe ne diyoruz abi?
Vay 120 diyor ya.
120 diyoruz. Kısır mı? Kısır 120 bin lira diyorlar değerli takipçilerimiz. Kısır kurbana olur. Kurbanlık olur.
Sağmaya da olur, kurbanlık da olur.
Sağmaya da olur. 120 bin lira diyoruz. Kolay.
Bir şey 110 oluyor.
Bitmişi 110 oluyor. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi sana da sağ ol.
Eyvallah, sağ olun. Hava oldukça soğuk değerli takipçilerimiz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Aldık mı bunları?
Sağ ol, gözü Aldım dayı.
Aldık mı bunları abi? Hayırlı olsun maşallah. Fiyatlar nasıl oldu?
Dayıcım bunlar 175'er bin lira oldu.
175 bin lira.
Evet.
Danalar.
Erkek, inekten danalar.
Danalar erkek. İneklerle beraber 170.
Satarız. 92 lira. He.
Evet, danalara 92 bin lira. 175'e aldık diyor değil mi abi?
Abi, he abi.
İyi maşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Eyvallah, sağ olun. Aldık mı bunu emmi? Sakin. Sakin. Hadi bakayım. Aldık mı bunları hocam?
Aldık aldık.
Hayırlı olsun maşallah. Alınmış tabii ki, hızlı gidiyorlar. Fiyatları öğrenemedik. Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız?
Diyorsun yapma işte.
Burada bir pazarlık var. Görelim neye pazarlık yapılıyor.
Hayırlısı olsun.
On çok ya.
Hayırlı işler.
Çok değil hacım. İyi, iyi. Allah satan hayır görsün.
Cami deyince
Hayırlı 10 lira.
Hayırlı işler, satıldı mı? Abiler ne aldık ne sattık?
Hacı.
110 liraya. Düveyi 110 liraya sattık.
Yağmur duasına gitti.
Yağmur duasına. Canlı ne geliyor yaklaşık olarak?
Vallahi bu 450 kilo gelir ya. Bu çok işli ya.
Kaça verdik abi?
110 liraya.
110 liraya görmüş olduğumuz düve 110 liraya satılmış. Alan satan hayrını görsün. Allah kabul etsin. Yağmur duasına satılmış değerli takipçilerimiz. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Hani kralı kıramaz. Ben 45 yaşına geldim. 9 tane.
Neye pazarlık yaptık?
Allah'ın dediği olur. Çek. Allah çektirmesin. Çek çek anam.
Dur.
Aslan abi görmesin, şöyle çek.
Kaça verdik bu danayı?
Bunu Ahmet verdi 77'ye oldu.
77'ye. Yaş durumu nasıl?
Valla Ahmet bir yaşını geçmiyor.
Bir.
Yok yok, kurban olmuyor.
77'ye verdik onu. Yaş durumu nasıl?
Bir yaşında ya.
Bir yaşında. Evet, diğerlerinin fiyatlarını alalım.
Başka da abi şunu 110'a verdik şimdi.
Bunu 110'a verdik.
Şuna 90 istiyor abi.
Şarole ineğe 90 istiyoruz. Kısır inek.
Kısır.
Kısır inek. Bu senin mi abi?
Yok, o benim de.
O senin değil.
Şu kapaklı dana.
Kapaklı dana.
Buna da 120 diyor abi.
120 diyoruz kapaklı dana.
Bu kısır inek, buna da 55 diyor.
Kısır ineğe 55 diyoruz.
Nasıl olur? Ama teşekkür ederim.
Kısır ineğe 55 diyoruz. Başka var mı danalar?
Başka yok abi.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, elimizden geldiği kadar canlı fiyat almaya gayret ediyoruz. Pazarlıkları çekmeye gayret ediyoruz. Hava soğuk. Telefonu tutarken elimiz üşüyor. Çekimlerimizi telefonla yapıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Kimin acaba bu hayvanlar? Fiyatları alabilir miyiz?
Hayvanlar bizim abi.
Fiyatları alabilir miyiz?
Danayı abime verdik 72 bin liraya.
Hayırlı olsun maşallah. 72 bin liraya. Yaş durumu nasıl bunun?
Bu hayvan 13-14 aylık abi.
13-14 aylık 72 bin liraya verdik. Başka hayvanımız var mı?
Şu danamız var abi, kurbanlık.
Kurbanlık fiyat
Buna 120 lira istiyor abi.
120 lira istiyoruz.
Bunu 68 istiyor abi.
68 istiyoruz buna dediler.
Şu tohumluk danamız abi 130 lira.
Tohumluk dana kaç aylık bu abi?
Bu dana da 14-15 aylık abi.
14-15 aylık tohumluk dana 130 bin lira istiyorlar. Pazarlığı var. Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Teşekkür ediyorum. Başka hayvanımız yok herhalde. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah.
Hadi bakalım orduya gitsin bu mal.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Kapaklı kurbanlık danalar.
Evet.
Fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatları 130'ar diyor şu anda.
130'ar diyoruz. Pazarlığı mı var?
Evet.
Yok abi yok, 115 lira veremem tabii diyemem.
Veremem.
Fiyat ver de ben sana bir şey ikram edeceğim.
Sen söyle şimdi.
İkram edeyim. Hayır oradan ikişer lira almıyor.
İkişer liraya, beşer liraya olmaz.
Ha sana 25'er kayma. Al.
Kaç taneye pazarlık yapıyoruz?
He?
Kaç taneye pazarlık?
Ha.
İki tane.
Evet, bu iki tane kapaklı kurbanlık.
115'er dedi.
Alıcı 115 diyor. Satıcı 125 diyor.
Nasıl 115 diyeyim ben bunu?
Alıcı 115 diyor, satıcı 125 diyor. Bu iş miyancıya kalır.
120'ye biter.
115 de diyor. Alayım demiyor.
Dayı öyle benden satın mal yok, canını yerim. Ya o. Ha. 115'e olacak iş mi ya?
Ne 115 ya?
Dayı öyle bir şey yok bu dünyada ya.
Aşağı vermem. Aşağı vermem de.
Yok abi yok yok.
Hangisi abi? Alın mı gidelim de. Abi gidelim.
İkisini.
İkisine.
Vereyim mi 15'e?
Paramızı da al abi.
Vereyim mi dayımın oğlu? Allah için konuşuyor. 15'e vereyim mi?
Onlar kapaklı diyor, 15'e de verme ya.
Kapaklı.
Ama ikna etsin onlar alsın abi.
Yok bir şey demiyorum. Saygı duyarım. Saygı duyarım kurbanım.
İkna etsin onlar alsın abi.
Yok bir şey demiyorum.
Mal senin para onun abi, biz bir şey diyemek.
Allah razı olsun.
Biz aranızı bulak, biz o düşer.
Allah razı olsun. Doğru söylüyorsun.
Alıcı satıcı umucudur.
Biz aranızı bulak abi.
Ne dayı?
Sana 250 lira dayı.
125'e.
40 de dayı.
He?
40 de.
40'ı o desin.
Sen de.
Ben diyemem.
Sen de.
Ben diyemem de veremem de.
Hayırlısı dayı. Balığın hayrını gör.
Sen de güle güle hayrını gör.
Şunu alsan.
Hangisi?
130'lar diyoruz.
Evet.
Ama 125'e bıraktık.
Aynen öyle.
Devamı kaç tane?
Daha devamı 5 tane daha var burada.
5 tane daha var. Ortalama canlı kiloları ne geliyor bunların?
450 ile 500 arası.
450 ile 500 arası kapalı kurbanlık erkek dana.
Aynen.
125'lere bırakıyorlar değerli takipçilerimiz. Telefon numarası paylaşmak istemiyorum.
Paylaşalım.
Alalım.
0539 483 0215.
539 483 0215. Bu abiler alıcıydı yalnız.
Alıcı da para vermiyor ki.
Para vermiyor.
Kurbanım para vermiyor.
Hayırlısı olsun. İşin rast gelsin. Kolay gelsin abi. Evet, 125'er bin liraya bırakıyorlar. Kapalı kurbanlık erkek dana. Selamun aleyküm, merhabalar, hayırlı işler, kolay gelsin, işiniz rast gelsin.
Bu adamı iyi çek.
O adamı her zaman çekiyorum.
Ne istiyor? 110'ar dedik bunlara.
Pazarlarında çekek.
Kaç lira Recep? Recep ayıp etmiyor benim yanımda.
İstemesi lazım ya. Bir daha satın.
Çok ayıp etti.
Ne istiyorlar bunlara?
Bunlara 110'ar diyor da 90'ar iste dedik de.
Kapaklı kurbanlık. Kısır ama değil mi bunlar?
Kısır.
Buzağı yapmamış.
Yok yapmamışlar. Bir tane abi yapmış herhalde.
Evet.
Mal olmaz ya abi.
80'e baba.
95 lira da mal bizde.
İste iste vallahi 90'a Kaça vereceğim?
90'a alayım demezsin olmaz. 110'a 105 lira vereyim abi.
Bize de veriyor.
Yok güzel.
95'e de veriyorsun. Doğru mu? Baba tut elimi. Al 85 lira verebiliyor musun?
Malı bu.
Yanlış geliyor.
Satılacak o mal. Ne satacağız ya abi? İste la gülüm. Tut.
115 lira abi. Öyle 85 lira hangisini alıyor?
La haya kardeş şu düve 75 lira ya haya. Şu düve uçak parası.
Boş şuna 108 lira, 109 lira veriyor. Adam şuna 98 lira para veriyor. Siz nasıl?
Vereydin kardeş o zaman. Ben hepsini bir alayım. Doğru mu abi? Hadi gel.
Boş muhabbet yapıyor ya.
Evet. <clears throat> 110'ar bin lira istiyoruz. Hepsi kapaklı. Buzağı yapmış mı bunlar?
3 tanesi buzağı yapmış.
3 tanesi buzağı yapmış.
Aynen. İkisi ham diyor Murat abi.
İkisi ham düve. 110'ar diyoruz dediler ama pazarlığı da var. Teşekkür ediyorum.
95 lira verecek.
95 lira vereceğiz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Söyleyeyim dayı. 546 746 69 09.
546 746 69 09. Devamı var mı?
Buyur.
Devamı var mı?
Bu malım yok dayı. 5 tane.
5 tane
Aynen öyle. Yozgat Sorgun adres.
Yozgat Sorgun. Evet. 95'er bin liraya kadar verecekler değerli takipçilerimiz. İsteyen arayıp ulaşabilir. Teşekkür ederim.
Rica ederim Murat abim.
Kolay gelsin kardeşim. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah.
Hayırlı pazarlar olsun. Eyvallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Dişi mi bunlar?
Erkek.
Erkek. Kaçar aylık bunlar abi?
14 aylık, 13 aylık.
14'er aylık, 13'er aylık. Fiyat ne diyoruz?
Fiyat 95'e diyoruz abi.
95'er bin lira diyoruz. Evet, görmüş olduğumuz erkek danalar 95'er bin lira diyorlar. Oradan geçeyim. Teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Evet, 95'er bin lira diyorlar bu üç tanesine. 95'er bin lira.
Bu kaliteye bakalım mı? Bunlar baksan.
Ne istiyoruz bunlara?
Sana aşağıya çıkıyor. Düşür diyor bu. Bu da ne değerlendir he.
87 mi diyordun, ne diyordun?
8. Seni kurallı alayım dedim de.
Evet, 88 diyorlar, doğru mu?
Malı renklendirsin ha.
88 mi diyoruz? Yaş durumları nasıl bunların?
Bir yaşının üstünde.
Bir yaşının üstünde 2026'ya kurbanlık 88'er bin lira diyorlar.
Kardeşim ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 85 lira.
85'er lira istiyoruz.
Dayıcığım şunu alayım diyorum, arkadaş yanaşmıyor.
Pazarlığınızı çekerim. Hepsi erkek mi bunların? Hepsi erkek. Hangisini alacaksın?
Baştakini alak diyor.
Evet, ne dediniz?
85
80 iste diyorum ben de, bize bir kapı aç diyorum, açmıyor.
80 veriyorlar. 80 veriyorlar, 80 veriyorlar.
Alamıyor dayı ya. İşte satacak, Şarkışla'ya götürecek.
Bir de Sivas.
Şarkışla'ya götüreceğiz diyor. 80 veriyorlar diyor buna. Sana neye yarar? Şarkışla'ya götüreceğim. Ben çekiminizi yapayım da.
75'e alayım diyorum, arkadaş olmaz diyor.
83 lira sana. Tamam, daha bir şey demiyorum.
Vallahi kral bak bu da masraf da bitecek mazotunu.
Doğru.
75 lira. İşte bir ekmek
83 lira sana.
Evet, bu da neye 83 bin lira diyorlar. Üst üste 85'er bin lira diyorlar.
Dayımın pazarına bakmadık buraya gelmek için. Aynen öyle. Dayımın pazarına baktık.
Sana ne yiyorsun? Sana.
Evet, pazarlık olmayacak gibi. Ne? Dana mı bu, dişi mi? Ne istiyoruz buna? 95 şarole danaya 95 dediler. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. İki düve bir dana. Düvelerimizin yaşları nasıl? Birer yaşında. Fiyat ne diyoruz abi? Düvelere 80'er istiyoruz. Danaya? Dana da tohumluk dana. 130 bin lira istiyoruz maşallah. Danada.
Yok yok.
Danada dana 130 bin lira istiyoruz. Teşekkür ederim abicim. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Evet. Tohumluk danaya 130 bin lira istiyorlar. Şşt, sakin. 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 Heh. Abicim kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Düvelere 85'er bin lira diyorlar. Görmüş olduğumuz düvelere. Evet, gelen var. Ortalık biraz kalabalık.
Burada bir dinle. Ya pazarlık var şimdi ona. Ayıp olur.
Yabancıya
Ortalık biraz kalabalık.
Bak hele beni dinle beni.
Aldık mı bunları?
80'e.
Kaçara hayırlı olsun. 90'ar bin lira erkek dana, birer yaşına yakın herhalde.
Bizim hiç
Ya da birer yaşında var.
Sana mı alalım? Tamam o zaman sakin. Üç tane, bir de şurada dört tane. Durmasın.
Hadi ben, hadi ben.
Vallahi bir Allah'ın kulu paraya
Satıldı mı bunlar? Kaç lira hayırlı olsun? 74 lira. 75 lira.
74.
74 lira satılmış. Alan satan hayrını görsün. Danaya ne istiyoruz?
80 istiyor hocam.
80 istiyoruz. Bir 10 aylık.
Alan yok.
10 aylık falan var herhalde. Evet. 80 istiyoruz, alan yok diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah. Alındı mı bu hocam?
Sana hesabını vereceğim.
Alındı mı bu? Kaça alındı? Hayırlı olsun.
Sana hesabını vereceğim lan.
150.
Sana hesabını vereceğim. Ula bu evimin malı la.
Açmıyor ağzını sonra.
Ağzı.
Ağzını açtıramadı. Kapaklı mı?
Abi seyretmiş ama yaşını dolduruyor diyorum la. Yaşını Ula evden geldi benim evimin malı la.
Seyretmiş.
Ula çek.
Kaç diyorsunuz buna?
E?
Kaç diyoruz?
75 dedim de bir şeyler yapacağım.
75 dedik, bir şeyler yapacağız diyor.
Baksaydım ağzına bakamadım.
Ula aç bir baksın la. Ula açamıyorum ki aç da baksın eline mi vuruyor? Aç ağzını seyretmiş diyor. Aç hadi. Abi. Gördün mü? Seyretmiş bak, iyi seyretmiş. Sana yalan mı söyleyeceğim abi? Bizimki neyse o.
75 diyoruz, pazarlığı var.
Pazarlı bayım valla. Sana hesabı vereceğim la o.
Sana hesabı vereceğim. Kendi söylüyor.
Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Merhabalar abi. Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Pazarlık var mı orada?
Pazarlık var.
Pazarlığı aslında çekmek istiyoruz ama.
Bak müsaade et. Bu adamın yiyeceği içeceği yok. Bu adamın yiyeceği içeceği yok. Allah için iş yapıyor.
Bak ben sana 115 lira abi la.
İnanın bak.
Kurban olayım bir şey yok. Olmaz, olmaz.
Abdullah abi bir daha satın.
Yok, 5 lira olmuyor dayı, olsa ben ya sabahtan
Bir daha
Evet değerli takipçilerimiz, pazarlık uzun gibi, o yüzden beklemedik. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.